shot for those who fear, don't want you here. her işte bir hayır var, umudun en tavanda yettiği Abunma cümlesi, anlamazsın Bu ara beklerimle ben güzel haberler Olmayacaksa olmaz ama beklemek boya beter İçim ferah değil, niye Eda kalkacak. Söyle bir DÜŞÜN bak, ne yaptı etmişin, ne yaptı etmişin de, hepsi DE patlamış. Aman diyeyim, yeni bir seyle gelme. Zaten HEP siyah paşetlerin ne şeydi Ama olur bir gün. umuyorum bir gün. Bu halde anlayanların da dün gelir bir gün. Sırf onun gazıyla dayanacağım ben uykuya ve kaplan olacak tek tabii ki, önce kendime. Eda kelam, haydi değilim olmadı. Hayatta beklenen o gün bir türlü gelmedi Kan çekilecek, emin ol ki kan çekilecek Yolda gördüğün tüm eski arkadaşlarım Bayağı da ve diyecek Kan çekildi, sadık kan çekildi diyeceksin ve bitecek Kan çekildi, sadık kan çekildi diyeceksin Sanma bitecek, sanma bitecek Madem ki hepimiz günün birine çekip gideceğiz O halde bunca matem, down. bunca kahır ne için? Hı -hı. İkisi muhatem değil zaten Korku Korku Hayat demek Ölümü beklemek demektir İşte Falanları filanları göreceğiz Birçok şeyin tadına bakacağız Sonra da Gidiyorum elveda. şarkısını sunayım. Sen öyle diyeceksin ancak Sanma bitecek Kapına vurduğun kilit elbet eriyecek Ya sabır demek o dakika bir taneden bir şeycik olmaz orada söz ve Neden mi böyle olacak müsaade verdiğim Pantolon cebinde tutmayan kuponlarım var Hayatı 1.05 sana artı 50 Beraberlik dersen oran verilmemiştir Yani bunca laf sonunda maksadım şudur Mağlup olacağız sırtımızda en soğuk biçimde teller Elimizle gelitilmiştir Sarayla patlayan nevesler Hepsi birleşince kafanı kaldırıp da bak güye. Sonra tek sorun Niçin böyle oldu? Lütfen öfkeden beter beton tadında dinleten biçimde sor bunu Kendinden utanmadıkça her bir daim sor bunu Herhangi bir cevap gelir mi bilmem ancak Sormadan da sanki olmayacak bu arkadaş Cevabı beklemekte donmak arası çizgilerdesin Bilirsin ancak Eğer ki varsa makulünden bir cevap Arayı ver ve bana da söyle arkadaş Lütfen, lütfen, lütfen. şarkısı. Tamam öyle mi? <gülüyor> <gülüyor> Dümenci herif öleceksin diye korkudan ölüm patlıyor. Bütün numaranda bunu örtmek için zaten.